Polinom vermiş ve px polinomunda sabit terim 5 olduğuna göre demiş, a ifadesi kaçtır? Herhangi bir polinomda sabit terim soruluyorsa x gördüğümüz yere 0 yazarız. P0 eşittir 5. X gördüğümüz yere 0 yazdık. O zaman bizden ve bize verilen polinom x artı 3 polinomudur. O zaman içerisini yani x artı 3'ü 0'a eşitlemem gerekiyor. Buradan x gördüğüm yere eksi 3 yazmam gerekiyor. Hemen denklemde x gördüğüm yere eksi 3 yazdığımda bana 5 ifadesini vermek zorunda. Eksi 3'ün karesi eksi 3 çarpı eksi 3 artı k eşittir 5. P0 bulduk. Çünkü x yerine eksi 3 yazdığımızda eksi 3 artı 3 eşittir 5 olmak zorunda. Birbirlerini götürür P0. Yani ilk yazdığımız değer doğru. Eksi 3'ün karesi 9. Eksi 3 çarpı eksi 3 artı 9 artı k eşittir 5. Buradan 18 artı k eşittir 5 ise k buradan eksi 13. Cevabımız C şıkkı.